Uno, dos, tres. Bu başı por patentarida. Dos, tres. Sesi git. İyi mi?
On numara.
On numara. Yani yine unutamayacağız yani, değil mi?
Ne haber Aylin?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Çok güzel. <laughs>
Biraz kendini bize tanıtır mısın Aylin? Wer bist du?
Tamam, tamam. Wer bin ich? Ben kim? Benim adım Aylin Uçar. Ben yirmi yedi yaşındayım. Ben Berlin'de Humboldt Üniversitesi'nde okuyorum. Almanca ve Türkçe. Hayır, Türkçe değil, Almanca ve İngilizce. <laughs> Karıştırdım. Almanca ve İngilizce öğretmen olacağım. Yaşıyorum burada Berlin'de. Berlin'de keşfediyorum. Keş, keşfediyorum. Berlin'i keşfediyorum. Çünkü aslında Bremen yakında bir küçük şehir geliyorum. Evet, bu ben işte.
Sen Bremen'de mi doğdun?
Bremen değil ama Niedersachsen'da küçük şehir Bremen yakında Delmenhorst. Sarah Connor oradan geliyor. Evet, belki biliyorsun Sarah Connor'ı. Biliyor musun sen?
Anlat bize, kimdir?
Ee, çok meşhur bir sanatçı. Ne söylüyor? From Sarah with Love yapıyor. From Zero to Hero yapıyor. Yani başka çok şarkıları var ama çok takip etmiyorum ama biliyorum Delmenhorst'tan geliyor. Evet.
Sen öğretmen olacaksın.
Ben öğretmen olacağım. Bakalım. <laughs> Çok zor.
Almanya'da öğretmen olmak çok zor değil mi?
Sen üç sene bachelor okuyorsun. Ondan sonra iki sene master okuyorsun. Ondan sonra eğer bunu yaparsan, <laughs> iyi yaparsan bir, bir sene, bir iki sene şey staj gibi bir şey yapıyorsun. Okula gidiyorsun. Biraz paranı da kazıyorsun. Mesleğini para çok kazanmıyorsun ama yani biraz kazanıyorsun. Ondan sonra inşallah öğretmen oluyorum.
Al- Almanya'da iki şeyin öğretmeni oluyorsun. İki bölümün öğretmeni oluyorsun.
Evet, iki bölüm lazım sana. Almanca. Ben Almanca seçtim ve İngilizce seçtim. Arkadaşım mesela İngilizce ve biyoloji, biyoloji seçti.
Ya.
Başka bir arkadaşım tarih, tarih mi söylüyorsun?
Ya.
Geschichte için tarih seçti ve İngilizce.
Hı.
Evet, bunu yani böyle yapabilirsin. Evet, güzel işte.
Aylin, süper Türkçen var.
Öyle mi? <laughs> Hiç yani dilimi tam dinmiyor. Ama yani ben de öğretmen oluyorum ya. Ben dilimi öğretirim ve ben kendimi öğret, bu dilini öğretiyorum bana. Evet, seninle konuşmak çok yani çok güzel. Onun için benim e, Türkçemin daha daha böyle daha iyi yapmak istiyorum. Ve sana da Almanca bir gün öğretirim ben.
Beni kullanıyor musun sen Türkçe öğrenmek için?
Ne kullanıyorum? <laughs> Ne?
Spaß. Aylin, şimdi insanlar izledi biraz, tamam bak ben hiç seni anlatmadım. Hep sen anlattın.
Tamam.
Biz bu arada Aylin'le bir belgeselde tanıştık. Yani bu altmışıncı yıl göç belgeseli. Ve bana çok, yani bu kanalda çok video var ama senin gibi yok Aylin. Yani böyle tamamen buraya entegre olmuş. Hatta tam sırası geldi bence o sorunun. Sen Türk müsün, Alman mısın?
Hmm.
Nasıl hissediyorsun? Çok saçma soru biliyorum ama bir yerden başlamamız lazım.
Evet. <laughs> Evet, bu soru çok geliyor bana burada Almanya'da ama ben de yani nasıl söyleyeyim, ben ikisi çok hissediyorum. Ben burada doğdum, hayatım burada, çok Almanca konuşuyorum, çok Türkçe konuşmuyorum ma- maalesef. Onun için çok Alman hissediyorum ama ben de Türkçe hissediyorum çünkü yani ana dilim Türkçe. Annem babayla, babayla bazen Türkçe konuşuyorum.
Senin ana dilin ne sence? Ana dili anlıyorum Muttersprache ama.
Evet, evet. Ana dilim aslında Türkçe ama yani iyi ana dilim değil böyle.
Sen Almancayı Türkçeden iyi konuşuyorsun kesin.
E. Evet ama trotzdem <laughs> yine de Türkçe benim ana dili.
Yine de.
Çok yani ben onu aslında okuyorum.
Hı hı.
Çünkü ben burada Almanya'da Zertifikatstudium şimdi yapıyorum. Sertifikat e, yani.
Sen Almancayı yabancılara öğretecek bir diploma da alıyorsun.
Evet, böyle.
Ya baştan söylesene, biz sabahtan beri ne diyecek diye bekliyoruz.
<laughs> Yani ama Türk dili çok zor yani. Benim için çok zor.
Aylin.
Çünkü her şey yani <laughs> her şey yanlış bir yere oluyor yani.
Tam.
<laughs> Ama yani yapıyoruz, yapıyoruz evet. Ama ana dilim Türk.
Okey.
Türkçe evet.
Nereli anne baba? Memleket?
Ee, annem İstanbul'dan geliyor, babam Hatay'dan geliyor, Antakya'dan evet.
Hep İstanbul'dan geliyorlara hep şöyle derler. Gerçek İstanbul mu yani?
E, gerçek İstanbul, orada doğdu. Yani yakın bir yer doğdu ama anneannem orada.
Anneannen de İstanbullu.
Evet, Üsküdar'da oturuyor. Ben e, her sene yani e, İstanbul'a çok gitmek istiyorum. İstanbul'a çok yani çok seviyorum. Yani, yani İstanbul'da okudum, e, okudum ben. Onun için benim Türkçem biraz yani çok berbat değil. Orada okudum bir sene. <laughs> Bir sene.
Kardeşlerinin Türkçesi nasıl?
<laughs> Ne?
Kardeşlerinin Türkçesi nasıl?
Benim kardeşlerim Türk maalesef çok iyi değil. Yani böyle oldu. Benim annem aldı beni küçükken, doktora gittik. Doktor söyledi bize, anneme, siz hiç Türkçe konuşmayacaksınız. Çünkü sizin yani Kinder, sizin çocuklarına yani kafanı yani karışık oluyor.
Çocuklar.
O zaman yapmayın. Ve ben biliyorum şimdi ben okuyorum ve pedagogik üzerine söylediler. O zaman da çok ünlü böyle teori oldu. Böyle söylediler. Bugün Almanya'daki pedagogik pedagogik çok yani daha devam ettiler. Şimdi Almanya'da biliyorlar aslında iyi bir şey. Şimdi hepsi yani e, Wissenschaftleri, Wissenschaftleri ne diyorlar? Wissenschaftler?
Bilim insanları.
E, bilim insanları senin öğrencisini yani bir, iki, üç dilini bilirse çok iyi İngilizce öğretebilirsin. Ama o zaman da Almanya'da böyle söylediler Türklere.
Yanlış söylediler.
Evet, anneme böyle evet.
Doğrusu evde ana dilini ya doğrusu şöyle: evde ana dilini kullanacaksın, dışarıda yaşadığın ülkenin dilini.
Eğer olabilir evet.
Ama sizi doktor kandırmış.
Yani kandırmamış yani daha iyi bilmediler.
Yanlış biliyor.
Şimdi böyle iyi biliyorlar ya.
Verstehe.
Orada entegrasyon yoktu. Şimdi entegrasyon var yani böyle işte onun için
Sen entegrasyonu kaçırdığın için asimilasyon olmuşsun sen de.
asimilasyon. <laughs> Belki de böyle oldu yani ama yani Almanya bugün çok güzel yani.
Aylin, sen senin Türk tanıdıkların var mı hiç? Yoksa ilk Türk tanıdığım ben miyim?
<laughs> Yani Türk tanıdıklarım var ama Delmenhorst'ta çok yani Berlin'de çok yok benim.
Berlin'de hiç Türk tanıdığın var mı?
Çünkü Türk yerine Türklerin olsa oluyorsa ben hiç gitmiyorum yani.
Ha.
Ben Humboldt Üniversitesi gidiyorum. Çok maalesef Türkleri görmüyorum. Bir tane var, iki tane var. Biraz benim gibi nasıl söyleyeyim yani. Ben de Delmenhorst'ta yani iyi bir okul gittim, iyi bir yere oturuyoruz. O çok normal değil yani.
Aylin.
Maalesef Almanya.
Aylin.
Ha?
Kendini kısa bir Almanca tanıtır mısın böyle? Almanca bir tanıt.
Almanca mı söyleyeyim?
Böyle kendini Almanca nasıl tanıtırsın?
<laughs> Ben bir şey diyorum burada.
Kısaca bir duyalım, Almancanı duyalım.
Yani biraz <laughs> tamam, anladık.
Anladık ama biz anladık.
Anladın mı sen? Tamam.
Yani sen çok fazla Türklerin olduğu yere gitmediğin için çok az Türk tanıyorsun. Humboldt'te de Türk yok.
Evet. Evet, çok yok yani.
E, senin doğduğun yerde de çok yoktu. Dolayısıyla çok fazla Türk tanı.
Benim yerlerim çok var, Delmenhorst'ta çok var. Sadece benim gideceğim yerde okula her yerde çok yoktu yani.
Gimnazyumdaydın sen.
Evet, Almanya bu Ghettoisierung yaptı ya. Bu Türkleri sadece Gettoya içinde yaptılar. Onun için ben evet yani çok.
Getolarda oturdun.
Evet. Yani şimdi back to the topic. Almancası söyleyeyim. Ich bin Aylin Uçar. Ich bin siebenundzwanzig Jahre alt. <laughs> Und ich bin hier bei Şafak Salda. <laughs> Ich bin sehr froh, hier sein zu dürfen. Ich studiere Deutsch und Englisch auf Lehramt an der Humboldt-Universität hier in Berlin. Und äh, ja, ich freue mich, hier sein zu dürfen.
Aylin Almanca konuşunca bambaşka bir insan oldun sen ya.
<laughs> Bunu söylüyorlar yani.
<laughs> Bu kız konuşabiliyor mu?
Başka bir dil, başka bir insan oluyorsun.
Yes.
Daha dil biliyorsan daha zeki de oluyorsun ben e, okudum.
Hı hı.
Evet.
Tamam, dili konuştuk yeter Aylin.
Tamam.
Sıkıldık da dil dil tamam da süper da.
Tamam, sıkıldık. Bırak beni. <laughs>
<laughs> Peki Aylin, biraz böyle senden bir şeyler öğrenelim diye de şimdi izleyenler adına da ben düşünüyorum.
Sorry. <laughs>
İşte deden buraya geldi, annem baban küçük yaşta buraya geldi. Sen burada doğdun.
Evet.
Bu hayattan memnun musun? İyi ki böyle olmuş diyor musun? Yoksa kendini uzay boşluğunda gibi hissettiğin oluyor mu? Ya ben Türk'üm, işte babam Hataylı, annem İstanbullu, ben buradayım, kendi kültürüme uzağım, başka bir şeye dönüştük falan gibi.
Evet.
Böyle duygular var mı sende? Anladın mı ne demek istedim?
Anladım, anladım, iyi anladım. Sadece bir bir konu, bir, bir şey iyi söylemedin. Kendi kültürüm uzağım.
Değilsin.
Değilim ben.
Okey, anlat işte.
Çünkü sen şimdi diyor, sen, sen bana bakıyorsun, Türk söylüyorsun. Ben de söylüyorum yani Türk'üm yani. Bir yerde bilmiyorum, bir yerde Türk'üm yani. Ama benim kendimin kültürüm var. Üçüncü jenerasyon Almanya'daki ben burada yaşıyorum. Bizim başka bir yani başka bir kültürüm var. Third Children Culture. Yani benim kendimin kültürüm var. Tam yani Alman kültürüm değil, tam e, Türk kültürüm yani benim kültürüm değil. Benim yeni bir, evet, evet yani onun için
Yeni bir yeni bir kültür oluştu. Ve bir şey söyleyeyim, çok havalı bir kültür bence bu. Çok güzel yani. İnsanlar cool.
e, e, güzel, bilmiyorum havalı çünkü sen cool, evet cool olabilir yani ama çok yani sen de savaşa giriyorsun burada Almanya'da <laughs> çünkü doğuyorsun, bilmiyorsun yani bunlar şunu söylüyorlar, onlar şunu söylüyorlar.
Cool.
Benim için identity crisis yani oluyor yani, anlatabilir miyim?
İki kültür arasında kalıyorsun.
Ee, evet. Çok yani zaman aldı benim için. Ben neyim yani, ne yapıyorum?
Zor değil mi bu?
Zor oldu.
Gereksiz zor.
Evet. Sen de söyledin başka bir zaman o çevirde. Benim jenerasyon en güzel jenerasyon. Yani evet güzel ama bizim de Aa, evet.
Yok öyle bir Öyle bir araştırma var. Üçüncü jenerasyon mutlu oluyor. Bir iki sıkıntı çekiyor gibi.
Evet, sıkıntı çektiler bir ikinci jenerasyon ama biz bizde başka bir zorlanması vardı. Başka bir savaşlara girdik biz burada.
Irkçılığa uğradın mı hiç?
Bu ne demek ırkçıları?
Rasismus.
Çok var, çok var. Ve ama yani ben bu hayatta çok memnunum yani. Eğer ben Türkiye'de kal, kaldıysam, bilmiyorum ben olduğumsa, olduğuna yani e, e, olmazdım çünkü benim annem ta İstanbul'dan geldi.
Bu Aylin olmazdın Türkiye'de kalsın.
<laughs> Benim babam da orada Hatay'da. Yani belki ben hiç olamayacaktım yani. Onun için evet öyle. <laughs> Onun için çok memnunum ben buradayım. <laughs>
Türkiye senin için ne ifade ediyor? Mesela bu şeyleri takip ediyor musun? İşte şimdi Sedat Peker videoları var.
Hmm.
Ne bileyim işte Türkiye çalkalanıyor, işte Türkiye'de kötü bir gidişat var, siyaset falan öyle şeyler konuşuluyor ya. Bu seni ilgilendiriyor mu?
Evet.
Yani ne hissediyorsun? Üzülüyor musun? Uzaktan bakıyor musun?
Yani ben çok takip etmiyorum ben.
Sedat Peker'i yolda görsen tanır mısın?
Hayır. Bilmiyorum ya.
Süper.
<laughs> Süper mi? Bilmiyorum.
Erdoğan'ı yolda görsen tanır mısın?
Evet Erdoğan <laughs> yani.
<laughs> Süleyman Soylu'yu yolda görsen tanır mısın?
Yani. Kimi?
Süleyman Soylu, Süslü Sülü.
Hayır.
Aylin, beyinleri değişmek istiyoruz vallahi ya. Şu anda herkes ne diyor biliyor musun?
Aa.
Ben de bu kafayı istiyorum. <laughs> Ama tabii yani şimdi şöyle, sen burayı çok iyi biliyorsun.
Bilmiyorum ben.
Yaptığımız belgeselde burayla ilgili çok güzel şeyler anlattın. Şimdi o zaten yayınlanacak yakında, ona hiç girmeyelim.
Hmm. Sadece Türk olduğum için her şeyi Türk onu da bilmem lazım mı? Sadece yani kız olduğum için mutfak işleri çok bildim yani lazım değil mi? Ya lazım mı bana? Hiç gerek yok yani.
Aylin sinirlenme ya.
He?
Okey, anlamaya çalışıyoruz işte.
Evet. Yani ben de başkayla eğer konusa yani Amerika yani çok yani Disney, ben Disney'i çok seviyorum. Walt Disney'i. Amerika'ya gittim. Herkes yani Disney çok sevmiyor. Ama ben yani takip ediyorum. Onlarla konuşuyorum. Eğer onu sevmiyorsa Amerikan oluyor da ama sevmiyorsa sevmiyor yani. Ve ben literatür yani okuyorum yani. Bunlar bunu niye böyle yazdılar? Evet öyle işte çok seviyorum ben yani.
Sen, sen resim de çiziyorsun.
Evet ben resim hiç getirmedim ben.
Çok güzel.
Şimdi oh, keşke.
Aa, keşke bir tane olsa şimdi koyardık neler yaptığını.
Evet, evet.
Olmazsa sen evden bana gönder. Ben videoya bir tane nasıl bir şey yapıyorsun gibi gösterelim.
Evet yaparım, yaparım. Evet. Anime e, şey söylüyor e, yani.
Anime.
Evet Japon yani evet anime Japon çizgi filmleri var.
Japon e, çizgi sanatı.
Filmleri. Anime Naruto gibi, Pokemon gibi, Digimon gibi.
Bir de Aylin'in sesi de çok güzel.
Evet.
Ama şarkı...
Bunu bilmiyoruz. Sen söylüyorsun.
Bir şey söyleyeceğim. Şarkıyı bir video daha çekersek onu da yapalım.
<laughs> Tamam.
Bütün özelliklerini söyleyeyim, nazar değer sonra sana.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Sen Türkiye'den yeni gelen Türkleri tanıyorsun. Akın akın geliyorlar. Tanıyorsun da biliyorsun yani. Çok insan geliyor buraya ve gelmek istiyor.
Evet.
Nasıl, ne hissediyorsun? İyi mi yapıyorlar diyorsun içinden? Ya zor bir hayata mı geliyorlar diyorsun? Was denkst du?
Yani yeni gelenlere hiç yani tanışmıyorum ben de yani.
Onların buraya gel- geliyor olmasını nasıl buluyorsun?
Evet, e, gelsinler eğer istiyorsunlar. Yani ben de Evet, şimdi ben ben Güney Kore'ye gidiyorum. Yani bir semester için. Yani dünyaya bak. Baksana, senin mümkün olsa yap yani. Allah söylemiyor da söylemiyor söylemiyor. Sagt Allah das nicht? Ya nasıl söylüyorsun? Allah da söylüyor yani dünyaya bak.
Öyle mi diyor?
Evet, değil mi? Benim bir çok iyi arkadaşım var. Kur'an'da çok her şeyi biliyor. Ben de çok bilmiyorum ama o Arap, evet, Arap.
Arap mı?
Kur'an içinde söylüyor, bilmiyorum şimdi ama Allah söylüyor dünyaya bak, yani gezin, ya, yapın, keşfet ediyorsunuz, edin böyle şeyleri, evet.
Gez gör.
Evet, o zaman.
Aylin, çok teşekkür ederim. Çok güzel bir hikaye anlattın bize.
Tamam. Çok kısa oldu yani. Ben daha çok konuşmak istiyorum ben.
Birden öyle olmaz.
<laughs> Tamam.
Bir bakalım insanlar seni sevdi mi?
Sevmezler.
Yazın. Aylin'i sevdiniz mi, sevmediniz mi? Yazın. Sevdiyseniz bir bölüm daha yaparız.
<laughs> Tamam. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Bye bye.
Ciao. Tschüssi. <laughs>
<laughs>